Merhabalar, bugün havuçla hazırladığım tarifi paylaşacağım sizlerle. Yaklaşık 300 gram kadar havuç kullandım. Havuçların uç kısımlarını temizleyip sonra rendelemeye başladım. Havucu bir de böyle deneyin, deneyenler pişman olmayacak. Havucu rendeledim. Sonra bir kase içerisine aldım. Üzerine bir tane yumurta kırdım. Baharat ve tuz ekledim. Baharat olarak kimyon, karabiber, pul biber kullandım. Maydanoz, 3 yemek kaşığı mısır unu ekledim ve malzemeleri yoğuruyorum. Tarif bu kadar basit. Sıra geldi tarife şekil vermeye. Elime biraz zeytinyağı süreceğim ve hazırladığım, şekil verdiğim havuç toplarını fırın kabına alacağım. Yapımı pratik, yemesi lezzetli. Elime biraz zeytinyağı sürüp daha kolay bir şekilde yumuşak olduğu için şekil veriyorum ve fırın kabına alıyorum. 180 dereceli fırında yaklaşık 35 dakika pişirdim. Her fırın derecesine göre farklılık gösterebilir. Pişirmiş olduğum tarifi servis tabağına aldım. Yanına biraz yoğurt, kuru nane ve pul biber ekledim yoğurdun üzerine. Tarifi ortadan ikiye kestim, görüyorsunuz iç kısmı da bu şekilde. Sonra kesmiş olduğum havuç toplarını başka bir servis tabağına alıp afiyetle yiyeceğim.
Yoğurt, pul biber, kuru nane karışımını hazırladım. Tarifin üzerine dökeceğim. Yoğurdun içerisine dilerseniz sarımsak da ekleyebilirsiniz. Ben tercih etmedim. Bugün sizlerle dilimin döndüğü kadar bir tarifi daha anlatıp paylaştım. Umuyorum ki sizlere anlatırken sıkmadım. Şimdiden hazırlamak isteyenlere afiyet olsun. Farklı lezzetlerde tekrar görüşmek üzere.